Merhaba, bugün sizlerle Saniye Sultan şifa sirkemizi hazırlıyoruz. İlk olarak iki adet kırmızı soğan ve iki adet limonu doğruyoruz. Doğradığımız limon ve soğanları kavanoza koyuyoruz. Biraz zerdeçal ilave ediyoruz. Bir miktar zencefil doğrayarak ilave ediyoruz. Ardından biraz sarımsak ilave ediyoruz. Biraz kekik, acı biber, karanfil, biberiye, karabiber, biraz ıhlamur, adaçayı, iki üç adet tarçın, bir tutam safran ve ardından Saniye Sultan elma sirkemizi ilave ediyoruz. Kapağını kapatarak serin ve karanlık bir ortamda kırk